Sentetik açıklıklı radar veya I N S A R yetenekleri sayesinde Veritas aynı zamanda volkanik şişme veya fay hattı kayması gibi yüzey şeklindeki zaman içindeki ince değişiklikleri bile tespit edebilecek. Bu, aktif tektonik veya magma hareketini gösterebilir. Görevin hedeflerinden biri, taze volkanik yapıları belirleyerek ve sayarak Venüs'ün plaka tektoniği veya aktif volkanizma gibi süreçleri yaşayıp yaşamadığını belirlemektir. Radara ek olarak Veritas, yüzey kayalarının emisivitesini haritalayan bir kızılötesi spektrometre taşır. Bu da bileşimleri hakkında ipuçları sağlar. Bazalt ve granit gibi farklı kaya türleri kızılötesi ısıyı farklı şekilde yayar, bu da uzay aracının gezegenin jeolojik ve mineral haritalarını oluşturmasına olanak tanır. Gece vakti sıcak lava akışı veya daha sıcak zemin gösterebilecek termal anomalileri arayacak ve aktif bölgelerin üzerindeki atmosferde su buharı veya diğer gazlarda lokalize artışları tespit ederek volkanik gaz emisyonlarını izleyecek. Esasen Veritas, önceki görevlerden gelen veri setini keskin gözler ve yeni duyularla önemli ölçüde geliştirecek ve nihayet Venüs'ün yüzeyi hakkındaki sorulara cevap verecek.